Pek ilginç bulmuyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın röportajlarını. Onu mutlaka ilginç hale getirmek gerekir. Çünkü ben kendisiyle çok söyleşi yaptım.
Evet. En son ne zaman yaptınız abi?
Ve o söyleşiler 2007'de yaptım en son.
Kaç yıl?
Ve halen kendisiyle en çok söyleşi yapan televizyoncu benim, gazeteci benim.
Yeniden yapmak ister misiniz?
İsterim tabii, niçin istemeyeyim? İsterim. Ülkemizin Cumhurbaşkanı. Gayet tabii bütün gazeteciler ister.
Hepimiz isteriz.
Hepimiz isteriz.
Ben de çok istiyorum bu arada. Fahrettin Bey, Fahrettin Altun'a da buradan sesleneyim. Çünkü kendisine normal yolla ulaşılmıyor. Buradan belki duyar. Ben de gazeteci olarak çok istiyorum. Tıpkı Uğur abi gibi. Belki beraber yaparız hatta. Siz kabul ederseniz ben gurur duyarım.
Tabii tabii. Tabii memnuniyetle ve ayrıca benim yaptığım o röportajlar çok seyrediliyordu.
Tabii. Hala YouTube'dan onlar seyrediliyor.
Seyrediliyor. Çünkü ben arada hiç Sayın Cumhurbaşkanı'na önceden <laughs> söylenmemiş soruları da özgürce sorabiliyordum. O zaman diyalogumuz gayet iyiydi. Zaten ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyaset tarihini iktidar oldular 2002, 2002'den 2007'ye kadar ayırıyorum. 2007'den sonra da ayırıyorum.
Sizin aranızın bozulması mı diyeyim? Nasıl, ne diyeyim ona? Yani o kopuş ne zaman?
Ergenekon kumpası başladığı zaman ben isyan ettim Ergenekon kumpasına ve kendisine hitaben bize sahip çıkmasını ve empati yapmasını rica ettiğim, tabii ki o FETÖ'cü savcıları, hakimleri de sertçe eleştirdiğim bir haykırıştı benimkisi. Haykırıştı çünkü iftiralara maruz kalmıştık. Dedim ki bugün bize, yarın size. Sayın Cumhurbaşkanı o dönemde benim bu sözlerim üzerine kırıldı herhalde. Ondan sonra da iletişim koptu.
Şimdi siz diyorsunuz ki yani siz de tabii.
Ve nitekim kendisine hedef aldılar daha sonra.
Tabii. Röportaj yapmak istediğinizi söylüyorsunuz ama çok enteresan bir şey oldu. Haberini de ben yaptım yine bunun. İstanbul seçimleri zamanı Ekrem İmamoğlu ve Binali Yıldırım'ın birlikte masaya oturup röportaj yapacağı bir durum oluştu, konjonktür. Ve her iki tarafında ortak olarak kabul edeceği ve her iki tarafında saygı duyacağı ve toplumun her iki tarafının da saygı duyacağı bir gazeteci konusu gündeme geldi. Ve gelince tabii herkesin aklına sizin isminiz geldi. Ve ilk bu isim Binali Yıldırım'ın aklına geldi.
Evet, evet.
Ben de bunu yazdım ilk.
Evet, evet sen söyledin.
Fakat siz o röportajı yapmadınız.
Evet.
Şimdi bu gazetecilik açısından yanlış değil mi abi?
Vallahi İsmail Küçükkaya yaptı ve linç edildi.
Evet tabii. Ama bu yok mu bizim mesleğimizde?
Yani ben linç edileceğimi bile bile ne diye böyle bir riskin altına gireyim? Bana bir şey katmaz ki o söyleşiyi modere etmek. Öyle değil mi?
Öyle değil mi?
Yani sizin açınızdan ben bunun bir şey olacağını düşünmüyorum ama siz orada tabii daha bir şey, mantıklı bir şey söylediniz. Benim sizle konuşmam. Siz dediniz ki ben burada kendimi, yani kendi oyumu belli ettim. Ben burada bu tarafın şeyini, fikrini savunduğumu söyledim.
Ha, tabii tabii, ayrıca o.
O yüzden yapmam, ben buna çok saygı duymuştum.
Doğru. Ayrıca o tabii.
Çünkü siz kendiniz söylediniz ki ben, tabii söylediniz bunu.
Çünkü ben Ekrem İmamoğlu'nu destekledim. Destekledim. Açık açık ilan ettim onu ve dedim ki yani dürüstçe bir davranış olmaz benim bu görevi kabul etmem. Çünkü ben oyunu belli eden bir hakim gibiyim orada. Öyle değil mi?
Tabii bu çok saygı duyulacak bir sebep.
Ve çok enteresandır. Ben o sırada yargılanıyorum. Halen Yargıtay'da bekleyen tek dosyam var benim. Sayın Binali Yıldırım'a hakaret ettiğim iddiasıyla açılmış olan bir dava. Halbuki ben asla hakaret etmedim. Etmem de. Ve nitekim Sayın Binali Yıldırım daha sonra şikayetini çekti. Ama dava açılmış bulundu ve devam ediyor. O sırada da Sayın Yıldırım benim moderatör olarak görev almamı istiyor.
Sizi işaret edin.
Ve o sırada duruşma var. Dedim ki mahkemede, bakın dedim Sayın Hakim Hanım, bir Asliye Ceza Mahkemesi, kadın yargıç, Sayın Hakim Hanım, Sayın Binali Yıldırım şikayetini çekti. Üstelik bana, benim dürüstlüğüme o kadar inanıyor ki moderatör adayı olarak ilan etti. Siz şimdi kalkar beni mahkum ederseniz bunun açıklamasını kamuoyuna yapamazsınız dedim. <laughs> Ve erteledi duruşmayı hakim hanım.
Ama sonuç değişmedi galiba şimdi tekrar.
Yılan hikayesine döndü.
Şimdi bir izleyicimiz bana ısrarla şeyi söylüyor. Korkmayın bu kadar ya, bırakın anlatsın Uğur Bey falan diyor. Bana böyle sallamış falan. Beni zannediyorum tanımıyor, anlamıyor. Fakat dikkat çektiği şey çok önemli. Tam da orada kesilmiş reklam.
Ne diyor?
Ben size reklam tam Cumhurbaşkanı röportajları seyrediyor musunuz dediğimde kesilmiş.
<laughs> Doğru, doğru.
Ben bunu kesip reklama sokmuşum gibi size oldu.
Doğru, doğru, doğru.
Bu izleyicimizden rica ediyorum.
Onu
Şimdi Liyakat önümüzdeki hafta çıkıyor belgeseli. Bu söyledikleriniz için çok pişman olacaksınız ama çok önemli bir eleştiri ve doğru uyarı yapıyor.
doğru.
O yüzden oraya dönüyorum.
Şimdi BBC'de sevgili Candaş, BBC'de bize röportaj tekniğini öğretirlerken önce şunu söylediler.
Cumhurbaşkanı röportajlarını seyrediyor musunuz?
Bir röportajda sorular önceden verilmez. Çünkü siz soruyu verdiğinizde karşı taraf hazırlanır ve bu adeta müsamereye benzer ve müsamereye benzeyince de onun hiçbir ilginçliği kalmaz. Örnek olarak da bir görüntü seyrettirdiler. Danny Kaye, bir zamanların ünlü talk showcusu, komedyeni Danny Kaye. BBC'den acemi bir muhabir kendisiyle röportaj yapıyor. Kağıda yazmış, kağıdı elinde saklamış. Dediler ki bize soruları not olarak yazabilirsiniz ama çarşaf gibi bir kağıt olmasın, seyirciden saklıyormuş izlenimi verebilecek kadar küçük de olmasın. Bu acemi muhabir küçük bir kağıda yazmış, böyle bilgiçe soruyormuş gibi yapıyor ama çaktırmadan bakıyor kağıda. Birdenbire bakarken Denike eğiliyor, alıyor elinden kağıdı. Hadi bakalım şimdi sormaya devam et diyor. Şimdi bu soruyu önceden vermenin istisnası olabilir. Kimdir?
Teknik bir konu olabilir.
Hayır, devlet başkanı ile röportaj yaparsınız ve devlet başkanı konunun çerçevesini bilmek isteyebilir ve bunda da haklıdır. Çünkü o ülkenin sorumluluğunu taşımaktadır ve ne üzerine konuşacağını belli bir çerçeve içinde bilmelidir. Ama bu soruları motomot verme anlamına gelmez. Şimdi öyle
Abi burada bir de tuhaf bir şey var. Soruları kim kime veriyor belli değil.
bir noktaya gelindi ki sorular hem önceden veriliyor, hem soru sırası önceden veriliyor ve Sayın Cumhurbaşkanı karşıya prompter'a cevaplarını yazmış, ona göre okuyor falan.
Ama soruları kim veriyor tabii.
Yani tam bir mizansen.
Hayır, soruları kim kime vermiş ama orası da belli değil, onu söylüyorum. Yani soruları hazırlayanlar soranlar mı? Yoksa sorular hazırlanıp soranlara mı veriliyor, orası da belli değil yani.
Evet, evet. Evet. Yani bu belli bir çerçeve içinde dediğim gibi sorular verilebilir. Ama bu motomot, satır satır diye ayrıca bir soru içinden başka soruları da spontane olarak çıkartabilirsiniz. Açıklamaların akışına göre. Öyle değil mi? Diyelim ki Beşar Esad'la görüşecek misiniz sorusu soruldu. Sayın Cumhurbaşkanı evet bazı temaslar var. Peki zamanlaması nedir diye ikinci bir soru sorabilirsiniz. O der ki işte 3 ay sonra. Peki İstanbul'da mı Şam'da mı? Yani böyle sorular çıkartabilirsiniz bir söyleşi sırasında.
Fenerbahçe konuşalım biraz.
Konuşalım.
Olacak mı sene şampiyon?
İnşallah, inşallah 100. yılda çok büyük hedeflerimiz var. Hem basketbolda hem futbolda hem de diğer branşlarda mümkün olan bütün şampiyonlukları almak istiyor Fenerbahçe. Kararlı ve azimli bir şekilde o hedefe doğru ilerliyoruz. Cumhuriyet'in feneri olarak bu 100. yılda iz bırakmak hepimizin ortak dileği ve duygusu, tam bir birlik ve bütünlük içinde
Bu sene Fenerbahçe biraz daha, yani başkan da çok daha deneyimli, daha bence süreçleri de iyi okuyor.
ilerliyoruz.
Daha da konsantre gibi sanki şampiyonluğa.
Çok, çok, çok. Bir defa çok iyi, gayet iyi.
Camiada durum nasıl? Siz Yüksek Divan Kurulu Başkanısınız.
Gayet iyi çünkü Jesus gibi hakikaten bir bilge, futbol bilgesi diyelim, bir otorite, Çok büyük bir karizma.
Evet.
Futbolcuların çok saygı duyduğu mesela bu Enner Valencia'yı yeniden yarattı adam.
Dünya Kupası'nda da bayağı iyi.
Tabii tabii. Bu akşam ne oldu bilmiyorum.
1-1'de en son maç.
Gol attı mı?
Bilmiyorum. Golü kim attı bilmiyorum.
Sakatlanacak diye ödüm kopuyor.
Allah korusun tabii.
Ödüm kopuyor çünkü maçlardan sonra hemen buz paketi geliyor. Dizine konuyor falan. Diz çok kritik bir yer. İnşallah bir şey olmadan dönerler.
Şeye nasıl karar verdiniz abi? Yani Divan Kurulu Başkanlığı'na aday olmaya ve sonuçta seçildiniz. Seçileceğiniz de zaten belliydi ama çünkü kulüp işine girmek özellikle gazete için çok zor. Yani ben mesela kulübe girdiğim zaman ben tabii yöneticilik yaptım. Bayağı Twitter adresimi falan kapadım. Çünkü her söylediğiniz Fenerbahçe ile eşleştiriyor. Oysa hani bir gazetecisiniz, kendi görüşünüz var ama
Yok, Yüksek Divan Kurulu icracı bir organ değil.
değil, evet.
Yönetim bütün icraatı yapıyor. Yüksek Divan Kurulu adeta senato gibi, yani üyeliği en az 25 yılı bulan, yaşam deneyimleri zengin, bilgi birikimi yüksek bir senato gibi değerlendirmek lazım Yüksek Divan Kurulu'nu. Tavsiye makamı ve öneri makamı. Dolayısıyla günlük politikanın içinde değiliz biz. Günlük politikanın dışındayız. Benim gazetecilik faaliyetimi engelleyecek bir görevde, bir konumda değil. Fenerbahçe'ye gönül verdiğim için bu işi severek üstlendim ve iyi de yaptığıma inanıyorum. Yani iyi kararımı, iyi ki bu kararı vermişim diye değerlendiriyorum.
Stadın ismi?
Yani takdir tabii ki Yüksek Divan Kurulu'nun değerli üyelerinindir. Bizi sonuçta seçen onlar, hakkımızdaki kararı ve hükmü de onlar verirler. Ama elimden geldiğince uğraşıyorum.
Siz geçenlerde Twitter hesabınızdan açıkladınız. Fenerbahçe Stadı'na 100. yılda adının Atatürk Stadı olarak değiştirileceğini.
Evet, şimdi geçenlerde Fenerbahçe 1907 Derneği 30. yılını kutladı. Derneğin kurucuları Mustafa Koç, Ali Koç, yani Fenerbahçe'ye gerçekten çok gönül vermiş olan değerlerimiz ve onlar iş insanlarından oluşan, saygın iş insanlarından oluşan bir üye portföyüne de sahipler. 30. yılı kutlanırken Fenerbahçe 1907 Derneği'nin başkanı Rıfat Berahya 100. yılda, Cumhuriyet'in 100. yılda stadyumumuzun adının Atatürk Stadyumu olarak yeniden değerlendirilmesinin çok yararlı olacağını bir öneri olarak dile getirdi. Bunun üzerine bir sürü saçma sapan komplo teorisi ortaya atıldı. Onlar üzerinde durmak istemiyorum çünkü saçma Akıl dışı söylemler. Ama çok büyük bir destek geldi. Muazzam bir destek geldi. Yani benim attığım tweet 3 milyon görüntülenmiş. Düşünebiliyor musun? Ama bu o gece ilk kez dile getirilmiş bir söylem değil. Başkanımız Sayın Ali Koç'un da ifade ettiği gibi daha önce Yüksek Divan Kurulu toplantılarında önerilmiş stadyumumuzun isminin Atatürk Stadyumu olarak yeniden tescil edilmesi. Dolayısıyla bu yıl 100. yıl olduğundan herhalde en uygun zamanlama bu yıl olacaktır diye düşünüyorlar ve bunun da 29 Ekim'de yapılmasının ve genel kurul kararıyla, yani bütün Fenerbahçelilerin oyuyla, desteğiyle kararlaştırılmasının çok yerinde olacağını değerlendiriyorlar. Ben de katılıyorum ama 29 Ekim'de mi olur? Daha önce 23 Nisan'da mı olur? 19 Mayıs'ta mı olur? Ben 23 Nisan'da da olursa çok sevinirim. Ne kadar önce koyarsak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Çok yakışır Fenerbahçe'ye. Muazzam destek var, muazzam. Yani Galatasaraylardan, Beşiktaşlardan, Trabzonlardan, yurdun her bir yanından alkışlarla destek geliyor.
Keşke yapmasaydım dediğiniz bir haber var mı?
Hayır, yok.
Yanlış yaptığınızı düşündüğünüz bir haber var mı?
Şöyle, <coughs> bilerek yaptığım bir yanlış yok. Asla. Hassasiyetim bak şöyle izah edeyim. Selim Edes diye bir müteahhit vardı Özal döneminde. O da bezmenler gibi medyanın gündemindeydi. Biz de onunla ilgili bir haber yapıyoruz. Gece, yayından bir gece önce ben montaja gittim. Montajda haberi seyrettim. Selim Edes'in 6 çocuğu olduğu bilgisi geçiyordu haberde. O anda reaksiyon vermemişim. Eve geldim. Gece saat 01. Eve geldim, yattım. Birdenbire düşündüm. Ya bu genç bir insan, 6 tane çocuğu olamaz. Bunda büyük bir hata var. Tekrar kalktım, giyindim, arabama atladım. Taksim'de bir yerde montaj yapıyorduk. Vipsaş vardır Taksim'de. Vipsaş'a geldim. Çocuklara dedim ki çıkartın bunu. 3 çocuğu var. 3 çocuk olarak yazın dedim. Ya bekle, ertesi sabaha bekle değil mi? Akşama kadar vakit var. Çıkartırsın.
Uykunu falan bir yana atıp koşturmanın, gitmenin ne alemi var? Ben bu kadar hassasımdır. Cevap hakkına son derece saygılıyımdır. Ha, şu olabilir, belki kantarın topuzunu kaçırdığımız zamanlar olmuştur. Haberler olmuştur. Ama iftira, efendim yalan haber, kişilik haklarına saldırı, aile, çoluk çocuk, asla böyle şeyler bizde olamaz. Asla olamaz. Yalnız bizde sansür de yoktur. Ben bütün çalıştığım yerlerde ekiplerime şunu söyledim. Arkadaşlar, benimle ilgili belgeli bir şey bulursanız dört dörtlük hazırlayın, ben ekranda göreyim derdim.
Türkiye'nin bu döneminde sansür mü otosansür mü daha baskın sizce diyorlar.
Otosansür.
Değil mi? Öyle bir nokta ki artık.
Otosansür. Tabii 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 tabii. Ve en tehlikelisi bu. En berbat sansür otosansürdür biliyorsun.
Sizin de bazen kendinize otosansür uyguladığınız anlar oluyor mu?
İtiraf edeyim ki oluyor. Oluyor.
Sizin Mehmet Ali abiyle bir rekabetçi bir döneminiz de var ama değil mi?
İsimlerdi. Efsane isimlerdir.
Star, siz ikinci kat, Kanal D üçüncü kat, CNN Kanal D altta.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Mesela ben o dönemlerde oraya yetiştim. Bir alt katta size geliyorum, bir üst katta Mehmet Ali abiye çıkıyorum falan. Sizden hep böyle bir sürü şeyler duyuyorum. Ne müthiş bir dönemdi o. Bir tatlı bir rekabet döneminiz vardı sizin.
Şimdi hiç unutamadığım bir olayı anlatayım. Hem gülelim hem onu sevgiyle yad edelim. Haham vardı Ergenekon kumpası sırasında.
Tuncay Güney.
Tuncay Güney. Şimdi Haham'la herkes röportaj yapmak istiyor ve Mehmet Ali bir şekilde ayarlamış 32. güne röportaj yapacak. Bütün bağlantıyı yaptılar. Biz de o sırada aynı linki kullanıyoruz. Girdik araya ve kısa bir bölüm aldık Mehmet Ali'nin röportajından. Star'da <laughs> Star Ana Haber Bülteni'nde verdik. Yılmaz'la beraber yaptık bunu. Star Ana Haber'de verdikten sonra dedim ki devamı bu akşam 32. günde dedim.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ah, mekanı cennet olsun.
Çok güzel. Olsun. Ben abi hiç unutmuyorum.
Biz ama biliyor musun Ali ile de, Reha ile de, Mehmet Ali ile de ya bu bize yapılır mıydı diyeceğimiz hiçbir yanlış eylemin içinde birbirimize karşı olmadık. Küsmedik de. Tam bir fair play yaptık.
Sizin kendi yani gözlemlerinize dayanarak sizi tabii dışında bırakıyorum. Çünkü insanın kendiyle ilgili bir şey değerlendirmesi çok zor ki şu anki durum zaten herkesin takdiri. Tüm zamanlarda Türkiye'de gördüğünüz en iyi anchor kimdi?
Vallahi en iyi dersem sanki haksızlık yapmış gibi olurum. Biz Amerika'da da muhteşem üçlü denilen üç büyük anchorman vardı. Birisi Dan Rather, ötekisi Peter Jennings, diğeri Tom Brokaw. Biz de Mehmet Ali Birand, Ali Kırca ve Reha Muhtar gerçekten, gerçekten hem televizyonculuğun en güzel döneminde bu işi yaptık, hem de çok iyi, çok başarılı habercilik örneği sergiledik. Ben Ali Kırca'yı da çok başarılı bulurum. Mehmet Ali Birand'ı da çok başarılı bulurdum. Mehmet Ali, Allah rahmet eylesin, haber için yaşayan bir insandı zaten.
Allah rahmet eylesin.
Reha keza öyle. Ve Reha'nın böyle birdenbire bir taraflara kendisini çekip soyutlamasını da kabul edemiyorum doğrusunu istersen. Ali'nin de. Ali de bana göre olmalı. Reha da olmalı. Yani Reha Muhtar üniversitelerde araştırma konusu oldu biliyorsun. Ali Kırca'nın anchormanliği olağanüstü başarılıydı. Mehmet Ali Türkçesi İngilizcesi kadar rahat değildi, teklerdi. Bazen başka sözcükler de kullanırdı, yanlış sözcükler de kullanırdı. Ama onun o haberci ustalığı içinde bunu rahatlıkla seyirci kabul ederdi ve hoş görürdü. Hoş görürdü.